Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Scratch Online sitesini tanıyacağız. Bundan sonraki çalışmalarımızı masa üstündeki uygulamamızdan değil de Scratch'in sitesinden yapacağız. Chrome'u açıyoruz. Arama bölümüne Scratch yazdığımız zaman daha önce girdiysek zaten geliyor. Scratch diye arayalım. scratch nokta mit nokta edu tıklayalım. Evet, bu Scratch dünyasını gösteren Scratch dünyasının olduğu site. Eğer daha önce üyeliğiniz yoksa Scratch'e katıl diyorsunuz. Şöyle katıla tıklayıp kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Deneme bir iki üç diyorum. Parola oluşturuyorsunuz. Sonra sonraki diyorsunuz. Evet, bu böyle bir uyarı veriyorsa bu isim alınmış demektir. Alınmamış bir isimle kendiniz buraya üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bütün ihtimalleri denemek istemiyorum. Şifreyi de unutmayacağınız bir şifre seçin ve bir yere not edin. Şimdi tekrar geri gelelim. Evet, giriş diyelim. Girişte aldığınız şifreyi, kullanıcı adını buraya yazın. Sonra giriş düğmesine basın. Scratch dünyası şu an karşınızda. Burada neler var? Önce bir bakalım. Keşfet, fikirler hakkımızda oluştur. Oluştur diyerek bir yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Daha önce projeleriniz varsa da buradaki klasör simgesinden buna tıklayarak daha önce yapmış olduğunuz projeleri buradan görebilirsiniz. Bakın, bunlar benim daha önce yapmış olduğum oyunlar. Tekrar geri geliyorum. Burada dikkat çeken projeler bölümünde Scratch size e, çok sevilen, önemli görülen projeleri gösterir. Dikkat çeken stüdyolar, işte e, örnek projeler, işte diğerleri neye katkı yapıyor, neyi seviyor gibi. Bakın şurada her bir projenin altında beğenme butonu var. Kaç defa beğenildiğini gösteriyor. Burada önemli olan bizim için, tabi bunların hepsini girip deneyebilirsiniz. Nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Bizim için önemli olan burada Scratch tasarlama stüdyosu. Burada bir oyunda kullanabileceğiniz bazı parçaların nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Mesela ilki Upside Down Dodge. Tıklayalım. Tıkladık. Mesela oynatalım. Bakın aşağıdan yukarıya giden oklar görüyorsunuz ve yukarıdaki ka- karakterinizi sağa sola oynatıyorsunuz. Bu basit bir oyun olabilir. Bu oyun nasıl yapılıyor? Aşağıdan yukarıya nasıl bu üçgenler gidebiliyor? Bunu görmek için içine baka tıklayalım.
Sprite karakteri burada. Buna tıklayalım. Bakın çok basit bir kodu var. Biz bunları çalışmadık ama gördüğünüz gibi şu kodlarla aşağı yukarı gidebiliyoruz. Siz de bu kodları kendi projelerinizde uygulayabilirsiniz. Uygulayarak e, projelerinizi, oyunlarınızı oluşturabilirsiniz. Evet. Hepsine girebilirsiniz ama stüdyo bölümünde böyle parça parça bir oyunda lazım olan bölümleri bulabilirsiniz. Mesela şuna bakalım. Bu neymiş? Çalıştıralım.
What is happening? A, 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 A.
Evet. Bu nasıl yapılıyor? Bunu görelim. Bakın ne var burada? Bir tek iki tane kukla var. Ne kadar kod var? Bu kadar. Bu kadar kodla bunlar yapılmış.
What is happening? A, A, A.
Ve bunun biri zaten şu. Bu da konuşma. Konuşmayı kapatabilirsiniz de. Mesela bunu silelim. Çalıştıralım. Bakın. Bunlar nasıl yapıldığını hemen buradan görebiliyorsunuz. Yani özetle Scratch Tasarlama Stüdyosu'ndan kendi oyununuzda kullanabileceğiniz parçaları bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok da e, güzel bir bölüm. Diğerleri de örnek oyunlar. Bunları tek tek tıklayın. Bakın, inceleyin. Bazı yapmaya çalışın. Basitten zora doğru yapmaya çalışın. Şimdi diyoruz oluştura tıklayarak. Tıkladım oluştura. Burada masa üstüne kurduğumuz Scratch programı gibi bu ekranda da e, kodlarımızı yazabiliriz. Çalışmalarımızı yapabiliriz. Yaptıktan sonra şurada en ufak değişiklikte mesela kuklayı değiştirdiğimizde bakın şimdi kaydet diye bir şey geldi. Bir tane kukla aldım, buraya getirdim. Şimdi kaydet bölümüne geldi. Bakın proje kaydediliyor. Kaydetme işlemi sadece bu. Sonra bundan çıktınız. İsim vermedik gerçi ama burada görebiliriz. Buradan içine bak diyerek tekrar projenize gidebilirsiniz. Bakın kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Buradaki klasör simgesine tıklayarak bunları isterseniz silebilirsiniz. Evet. Bizim daha önce yapmış olduğumuz oyunlar burada. Şimdilik bu kadar. Ee, siz bu Scratch sayfasını inceleyin. Bir sonraki videomuz çok yakında gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.